Arka tarafta yığılma oldu. Camideki hassasiyeti burada da gösterelim. Tamam, oldu. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle İsrail'in zulmü karşısında Müslüman kardeşlerimiz orada zulüm altındayken bizlerin bayram yapması hüzünlü oluyor tabii. Dolayısıyla bugün Müslümanlar olarak biz üzerimize düşeni yapalım. Camimizdeki kardeşlerimizle beraber, sizlerle beraber bir gıyabi cenaze namazı inşallah kılacağız.
Allahu Ekber.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bütün şehitlerimizin ruhları için.
Özgür Filistin topraklarında. Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa. Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa.
Cenab-ı Allah Filistinli kardeşlerimizin şehadetlerini kabul etsin. Özgür Mescid-i Aksa ve Filistin için direniş gösteren kardeşlerimize güç ve kuvvet versin. Allah burada toplanan şehit kardeşlerimizin gıyabi cenaze namazında ellerini semaya açan, dualarıyla kardeşlerimizin yanında olduğunu gösteren şu inanmış topluluğa özgür Mescid-i Aksa'da omuz omuza namaz kılmayı nasip etsin. Yaptığımız dualar tüm mazlum coğrafyaların kurtuluşuna vesile olsun. Zafer İslam'ındır ve zafer yakındır.
Allahu Ekber!
Kıymetli kardeşlerim, Allah hepsinden razı olsun. Şimdi bir dua bitireceğiz. Buyurun hocam.
لا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Filistin'de ve diğer İslam coğrafyasında zalimlere karşı direniş gösteren yiğit erlerine selam olsun. Mescid-i Aksa'da, Gazze'de Müslümanların onuru ve şerefi olan ilk kıblemiz Mescid-i Aksa olan yiğit kardeşlerimizin göndermiş, göstermiş olduğu direnişçi kardeşlerimize selam olsun. Yiğit erlere selam olsun. Rabbim o kardeşlerimizin mücadelesini, şehadetlerini kabul eylesin.
Siyonist işgalcilerden kurtar ya Rabbi. Orada namaz kılmayı ümmete, bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kardeşlik ruhunu nasip eyle ya Rabbi. Kardeşlik ruhunu nasip eyle ya Rabbi. El murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Geçmişlerimizin ervahı için, Filistin'deki şühedanın ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.
Hamas'a selam! Direnişe devam!